Portekiz seyahatimin on birinci gününde hedefim Almería. Sabah hostele çok yakın, tam ideal bir yerdeyim. İspanyol omleti ve taze portakal suyu. sekiz euroya resmen krallar gibi kahvaltı yapıyorum. Çantaları toparlıyorum. Hadi bakalım bugün neler yaşayacağız diye yola çıkıyorum. Ve çıkar çıkmaz koca bir uçak beliriyor. Kim koydu bunu buraya diye düşünüyorum. Sonra La Concepcion Kalesi'ne uğruyorum. Antik tiyatro var, şehir ve liman manzarası var. Tepeler, koylar var. Var da var. Her baktığım yerde kartpostal gibi bir görüntü. Şu manzarada konser izlemek nasıl bir şey olurdu acaba diye bir de buraya açık hava tiyatrosu yapmışlar. Bu arada kalede tavus kuşları da var. Bir tanesinin başında dakikalarca bekliyorum. Hadi aç kanatlarını, şöyle bir göster kendini. Ama yok. İyice susayınca kalenin içindeki bir çeşmeden matarayı doldurup buz gibi suyu içiyorum. O anda bir şişe suya ödediğim paralara lanet ediyorum. Kale gezisini bitirince Almería'ya doğru yola koyuluyorum. Tam gişeye geliyorum ki küçük bir bilet krizi. Neyse, yardım geliyor da olayı büyümeden çözüyoruz. Hava iyice serinleyince kenara çekip yağmurluğu çekiyorum üstüme. Şıklığı değil, hasta olmamayı seçiyorum. Şehir merkezine geldiğimde Booking'den bir yer ayırtıyorum. Ama sahibi sağır taklidi yapıyor. Etrafı da görünce oradan hızla uzaklaşıyorum. Merkeze on bir kilometre uzaklıkta sıcak güvenli bir ev buluyorum. yirmi beş euro veriyorum. Hem cüzdan hem kafa rahat. Günü güzel bir pizza ve buz gibi bira ziyafetiyle kapatıyorum.